Merhaba, ben Mine Yardımcı Ekdal. Yardımcı Pazarlamanın bin dokuz yüz doksan senesinden beri hem yöneticisi hem sahibi olarak burada faaliyet gösteriyoruz. Opet istasyonu olarak, e, buradayız. E, burada bize ait bu bölümde bu sene O-Ofis adı altında hazır ofis ve sanal ofis hizmeti veren bir yeni bölüm açtık. Biraz evvel de dediğim gibi hazır ofis hizmeti verecek. Bütün odaları, bütün inşaatını, iç dekorasyonu ona göre değiştirdik. Bir kişinin gelip rahatlıkla ve keyifle çalışabileceği bir mekan haline getirdik. Hazır ofis sistemi İstanbul'da çok yaygın, bütün Türkiye genelinde yaygın. Hizmete de girdi. Biz de bu sektöre girdik. Butik hizmet vererekten, kaliteli hizmet vererekten kendi pazar payımızı almayı hedefliyoruz. Bu olduğumuz mekan zaten bizim kiraya verdiğimiz, aynı zamanda da kendi ofisimiz olarak değerlendirdiğimiz bir alandı. Ama bu yeni gidişat, yeni dönemde hazır ofislerin yaygınlaşınca biz de dedik ki artık hazır ofis olarak hizmet verelim. Kiralamadan çağa ayak uyduralım. Bir tık da İzmit için öncü olalım kaliteli hizmet anlamında. Ne yapalım derken bir proje kendiliğinden çıktı. Bayağı bir araştırdık, olur mu olmaz mı diye. Ciddi bir yatırım çünkü. Ama biz çok inanıyoruz olacağına. Zevkle de hazırladık. Çok keyifli bir şekilde her şeysine özenerek hazırladık. Hazırlarken kendi adıma konuşayım. Gerçekten her bir köşesinde ben böyle bir ofisi hazır ofis olarak ister miyim diye sorusuyla hazırladık. Çok minik minik her türlü ayrıntıya özen gösterdik. Her bir ofis kendi içinde kendi ısı ayarını yapabilecek durumda. Camları değiştirdik. Işık geçirmez, ısı geçirmez, ses geçirmez. Hem merkezi bir yerde hem deniz manzaralı, ışık alan bir ofis keyifli olmasına çalıştık. Herhangi bir sandalye almadık. İşte sektörün en konforlu, en rahat çalışma sandalyesini aldık. Uzun süre çalışanları düşündük. İnsanlar burada çok keyifli ve yani çıkmak istemeyecekleri bir ofis ortamı olsun diye. Dediğim gibi her aşamasında ben nasıl bir ofis ortamı isterim diye düşündüm. Gerçekten de her köşesine ayrı keyif alıyorum. Buna göre hazırlandık. Eminim bizi mevcut ofislerden ayıran en büyük özellik bu detaylardaki özenimiz olacak. Dediğim gibi çok ince, bayağı detaylı düşündük bir yatırımdan evvel ama şuna inanıyoruz. Artık bundan sonra ofis sistemi böyle olacak. Çünkü bu artan maliyetlerde herkesin bu maliyetle bir ofisi olacak, sekreteryası olacak, kliması olacak, prestiji olacak, toplantı odası olacak. Artık bu mümkün değil bunu sürdürebilmek. Bu tarz ofislerde ekonomik, daha konforlu, sadece bir fatura ödeyerekten bütün hizmete ön hazırlığı olmadan gelip çalışabileceği son derece güncel ve modern bir en ekonomik şekilde böyle olacak.
O yüzden sektör buna kayacak. Buna inanıyoruz. Yani bu, bu ihtiyacı gö- öngördük ve buradan dolayı yatırım yaptık. Ben gerçekten bu yatırıma inanarak ve güvenerek yaptım. Burada bu butik anlamda bu işi yaptıktan sonra büyümeyi hedefliyoruz.